Sağ kanattan gelmeye çalışıyor şimdi Birleşik Devletler. Orta vuruş. Top ağlarda. Ömer abi. Jack Macklin. Jack Macklin topu ağlara gönderiyor sevgili futbol severler. Kaptan Richards. Kerem bastı orada. Yine sağ taraftan tehlikeli geliyorlar. Çağlar önünü kapatmaya çalıştı rakibinin. Kaleye dışarıya. Berke arkadaşlarını uyarıyor. McLean. Çağlar sol tarafa. Haydi Kenan. Kenan Yıldız. Haydi Kenan, seversin oraları. Arda Güler. Arda Güler. Arda vuruyor.
Arda'nın kaçıracağı gol değil yani bu.
Evet.
O kadar müsait ki.
Şimdi Zeki, Kenan istedi, Kerem istedi, atmadı. Arda. Şimdi Oğuz. Kenan. Sol taraftan tehlikeli gelebiliriz. Eren Elmalı. Önünde McLean. Bu defa defans yapıyor McLean. Orkun. Orkun doğrudan kaleye kaleci. Freeze Matthew. Kenan. Kaptan Richards. Freeze Matthew. Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler! Şans da bizden yana. Arda Güler orada olması gereken yerde. bir bir oldu. yirmi beşinci dakika. Hadi bir şok da onlara gelsin. İşte böyle Arda Güler'in presi sağ ayağıyla dokunuyor. Top çarpıyor. Ne derseniz deyin. Amerika golü böyle yiyor. Arda Güler sağ mı sol mu fark etmez.
Dizine çarptı.
Dizine çarpıyor.
Arda. Arda. Kenan. Kenan. Eren destek verdi. Kerem'in ayağının altından. Oğuz Aydın ikinci pozisyon ve gol! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! İşte sihirli ayaklar. Kerem Aktürkoğlu. Bir imzada Kerem'den. Kerem Aktürkoğlu. Kerem orada şiir gibi aktı. Hadi yazın defterinize Kerem Aktürkoğlu. Ayaklardan seken top affeder mi Kerem? Affetmez. iki bir öndeyiz. Vatandaşlarımız ayakta ve üç üç diye bağırıyorlar. Orkun vurur oradan. Orkun, Orkun kaleci. Chris Matthew. Orkun. Oğuz Aydın mükemmel bıraktı. Kerem. Tehlike var dışarıya. Luca De La Torre. Kaptan Richards. Jack McLean. Luca De La Torre'nin ortası. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Yere sektirerek vurdu. Max Arfsten. İşte pozisyonun gelişimi bu. McKenzie ile Adams oyundalar. Orkun. Oralarda kalmamamız lazım. Berke.
Bir yarıya iyi başlamadık. Toparlanmamız lazım.
Tyler Adams. Freeman. Jack McLean. Malik Tillman. Bu adama dikkat etmek lazım. Yaptı ortayı. Arka tarafa. Bir vuruş dışarıya. Malik Tillman arka tarafta göğsüyle yumuşattı Arfsten. Vuruşunda dışarı gitti.
Diego Luna. Jack McLean sağ tarafta. Jack McLean önü bomboş. Kapatın orayı. Jack McLean. İkinci pozisyon gelir mi? Gelmesin. Arka tarafa kafa Berke. Berke. Berke'nin üzerine. Ama yine de tehlikeli.
Çok çok net pozisyon. Ee, yani oyundan çok düştük. Şu anda aradan kaçan Tillman'ı atsa evet. Net pozisyon olacak.
Köşe vuruşunu kullandılar ön direk. Karşıladık. Kerem Aktürkoğlu. Kerem nefis bir pas. Arda. Arda, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Seversin Barış. Vurursun Barış dışarıya. Dışarıya, dışarıya. Barış Alper Yılmaz.
Bu kadar güzel bir kontratak.
Çok güzel geldi.
Çok güzel hazırlandı. Çok güzel koşu ama bu kadar da kötü bir vuruş.
Burası saha değil. Burası sanki Barış Alper'in otobanı dedik ama olmadı.
Baksana nereden geliyor? Çok da güzel aldı.
Çabuk kullandılar. Son atak olacak Sullivan. Yemeyelim gol falan. İçeri geldi. Arka tarafta bir boşluk. Uzaklaştıralım şutu, topu. Arda'nın presi. İrfan Can da geldi oraya. Gözler Panamalı'da. Her an maçı bitirebilir dediğim anda. Tebrikler çocuklar. Bizim çocuklar. Çok güzel çocuklar. iki bir kazandık.